Evet, sevgili Hüseyin Bey ve Hatice Hanım.
Evet.
Bugün yirmi dört Haziran iki bin on iki Sapanca'da Özkum Tesislerinde yeğeniniz Davut'un düğününü gerçekleştirdik.
Evet.
Hani başka geline damatları öncesinde izletiyorduk size.
Evet.
Şimdi sıra size geldi. Evet, düşüncelerinizi alabilir miyim Hüseyin Bey?
Konuşma sırası bizde diyoruz yani şu anda. Şimdi e, hakikaten ilk defa tanıştığımızda izlettirdiğiniz e, videolarda, yapmış olduğunuz daha önceki çekimleri izlediğimizde yani böyle bir şeyin olabileceğine inanmıyorduk. Güzel bir Adapazarı'nda
Eyvah, inandıramadık mı orada?
<laughs> İnandık da acaba, acaba vardı.
yani acaba aklımızda bir uhde vardı ama Sapanca'da, Adapazarı'nda hakikaten böyle bir cemiyeti Adapazarı ilk defa gördüğüne inanıyoruz.
Hı hı. Şimdi iki bin kişilik bir organizasyondu.
iki bin kişilik bir organizasyon. Bunun altından kalkmak.
Ve burası bir tek yemeği verdi. Bunun dışındaki her şey İstanbul'dan kalabalık bir kadroyla geldik, gerçekleştirdik.
Evet.
Ee, dolayısıyla e, tabii kolay işler değil. Bir
Osman Bey ve Meltem Hanım, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yaptığınız emekler için hakkınızı helal edin.
helal hoş olsun. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir düğünü e, yaşatma fırsatı verdiniz. İnşallah diğer çocuklarımızda ömrümüz olur.
İnşallah işte
İnşallah arkası gelecek
Seve
e, ar-
inşallah.
seve burada bir kardeşiniz var.
arkası arkası yarın diyeceğiz inşallah bundan sonra.
İnşallah seve seve.
Çünkü biz de baştan konuştuğumuz gibi bir tane değil sekiz tane evladımız var.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Biz her zaman hazırız.
Hayırlısıyla yani bu ilk tecrübemizdi.
Gördüğünüz gibi.
Bize kalan ilk imtihandı bu. Bu başarıyla geçtiğimize inanıyorum. Çok güzel, çok yoğun bir şekilde e, misafir ağırlamanızla, hazırlanmanızla güzel bir gece geçirdik sayenizde.
Çok teşekkür ederiz. Biz, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Başka
Sağ olun.
Sağ olun.
işlerde görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.